İyi günler beyefendi.
İyi günler memur bey.
Beyefendi, hız limitini aştınız. Size ceza yazmak zorundayım. Ehliyet ruhsatınızı verin lütfen.
Ula sen beni tanımadın galiba.
Yo, tanımadım. Siz beni tanıdınız mı?
Ula ben mi seni tanıyacağım, sen mi beni tanıyacaksın? Zaten tanısan o cezayı yazmazdın bana.
Eğer siz de beni tanısaydınız, arabanızı öyle hızlı kullanmazdınız. Ben trafik polisiyim.
La bilirim la trafik polisi olduğunu. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin sen kardeşim?
Ben milletvekiliyim. Eğer bana ceza meza yazarsan seni şarka sürerim.
Olsun. Ben görev yapıyorum. Görevimi orada da en iyi şekilde yaparım. Size ceza yazacağım.
Ula bak sürerim diyorum ha.
Türk bayrağının dalgalandığı her yerde görevimi yapma hazırım. Nereye isterseniz sürün. Hadi ehliyet ruhsatınızı verin.
Ula sen evli misin?
Evliyim.
Kaynanan var mı?
Ee, vardır.
Hayatta mı dur?
Hayattadır.
Sen lan mı yaşay?
Yok, o memlekettedir. Rize'de.
Rize'de he?
Rize'de. İyi de bunları bana niçin soruyorsunuz ki?
Ula eğer bana o cezayı yazarsan seni Rize'ye süreceğim.
Şey, sayın vekilim, kusura bakmayın, bir yanlışlık oldu. Buyurun efendim, gidebilirsiniz. İyi yolculuklar efendim.
<laughs> Öyle akıllı ol. Alırım aklını.
İyi akşamlar.
İyi, akşam, iyi akşamlar.
Ehliyet ruhsat var mı?
Arabanın mı?
Ee.
Var. Ama veririm ama al, geri al, almak şartıyla.
Tamam tamam geri vereceğim onu sana.
Geçen verdim ehliyeti.
He.
Bana altı ay sonra geri verdiler ya.
Bir stop et bakayım arabanı. Bir stop et. Kapat. Kapat. Bak bagajını bir aç bakayım. Bagajını bir aç bakayım bana.
Buyur.
Bagajı, bagajı aç, bagajı, kapıyı değil, kapat bunu. Bagajı.
Meyhane.
Lan niye yapıyorsun? Bagajı aç diyorum sana. Gel böyle, kapat, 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 açma bunu. Açma bunu kardeşim, tut şunu ya.
Bagaj.
Açma bunu, açma.
Aa, bagaj yok burada.
Kapat, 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 gel, gel. Gel arabanın bagajını göstereyim sana, gel, gel, gel böyle gel.
Ya burada bagaj olur.
He. La arabanın bagajını bilmiyorsun. O hale gelmiş. He.
<laughs> Bir de bagaj burada.
Bu, bu işte, aç bunu bakayım. Aç, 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 aç.
Bırak, bırak, memur bey.
Tamam, zincirin var mı?
Açın susam acı.
Ya zincirin var mı zincir?
Var. Hem de var ya kaç çeşit istiyorsun.
He.
Kar tipi, yağmur tipi, hafif nemli tip, ondan sonra çişe tipi, asfalt tipi, otoban tipi.
Stepten var mı?
Altta var.
He. Takoz var mı?
Takoz var. Hemen şu kenarda.
Peki. Geç bakayım abi, sinyali yak bakayım hadi. Geç bakayım. Geç.
Kapatayım mı?
Kapat abi. Kapat. Lan ne yaparsın lan? Ne yaptın lan? Lan.
Ya.
Ya kalk ayağa kalk. Geç abi bunu şey aç. Kapat.
Aa, koptu ya.
Ya ben kapatırım onu, sen geç ya geç. Geç bana sinyali yak bakayım. Geç.
Sinyal.
He.
Hangisini?
Şu solu yak bakayım abi, göreyim onu.
Ha sol yakarım ha şimdi.
Ha sol, şunu şunu ha. Bu ne? Bu tarafı. He. He. Gel böyle bakayım. Geç. He. He.
İyi günler.
Lan ne yaparsın? Ne iyi günleri?
Sinyal mi yakacağım?
Teybin var mı?
Bak.
Teybin var mı teybin?
Yanar. Yanar mı?
Yanayım bak bakayım.
Yanmıyor komiserim.
Teybin var mı?
Nasıl yanmay? Yanar mı?
Ha şimdi gene komiserim.
Ha yandı, tamam o.
Hem yanar hem yanmay da.
Tamam. Teybin var mı?
Hem, hem yanar hem yanmay da.
Öyle öyle Allah Allah.
Demek ki yanar.
Teybin var mı?
Var. Hem equalizer'li.
Eh, oğlum kaçıncı sorucum sana?
E, bak equalizer'li. Altta arkada iki tane pufur var. Önde dört tane tweeter. Uzaktan kumandanlı, kumandanlı. Böyle çok lüks bir teyp.
E güzel. Ne kadar güzel. Çok da para vermişsindir.
Verdim.
Şöyle oynak bir kasetin var mı?
Hangisinden isteyiz?
Bilmiyorum. Tak bakayım bir oynak bir kaset.
İçinde var. Hadi açtım onu.
Ha. Lan ne yaparsın lan? Ne yaparsın lan? Ha oynamaya başladı. Görüyor musun baba? Serhoş ya. Ha. He. Serhoş. Şşt, ne yaparsın? Ne yaparsın?
Abi tutabilir bakayım, tutabilir.
Lan, ne, lan oğlum lan ne yaptın?
Ama sen ne yap biliyor musun memur bey?
Dur dur. He ne yapayım?
Sen paraları
Nasıl?
Ya oyna oyna.
Para yapıştırdı ya. Lan serhoş.
Ha, siz oynayın, siz oynayın.
Gel böyle.
Ben, ben, siz oynayın.
Gel, arabana el koyuyorum ha. Gel sağ araba araba yok.
Siz oynayın.
Kapat teybi bakayım. Kapat kapat kapat.
Memur Bey.
He.
Az, az bir saniye, bir dakika. Memur Bey, şimdi aslında var ya, bunlar hepsi dümen, tamam mı?
He.
Aslında hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>
Ya hanımefendi neden bu kadar yakından takip ediyorsun beni?
Sen de aniden fren yapmayaydın.
Arkadan çarpan sizsiniz bana.
Aniden fren yapan da sensen.
Ya zaten sizin gibi kadınlara ehliyet veren de suç.
Hiç de bile biz kadınlar siz erkeklerden daha iyi araba kullanırız.
Ya Allah'tan iyi araba kullanıyorsunuz. Kullanmasanız öldürecektiniz beni.
Hiç kendi suçun benim üstüne yükleme.
Arkadan arabama siz çarptınız. Bütün suçlu sizsiniz. Polisi arayacağım, gelsin bütün işlemleri yapsın.
E, tamam, suçlu olan benim. Ama ikimizin de canı sağ. E, arabalara da bir şey olmadı. Belki de tanışmamız için bir vesiledir bu.
Haklı olabilirsiniz.
Adım Melehe. Bekaram.
Benimki de Mehmet. Ben de bekarım.
Belki de bak hayatlarımızı birleştirmemiz için bir işaret bu.
Evet, haklısınız.
Arabamda bir şişe içki var. Getirimi çekme. Hem de bunu kutlarız.
Olabilir. Getirin kutlayalım. Şerefine Mele.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sen içmiyor musun Mele?
Ne meleğesi be? Ben polisi bekleyeceğim. Gelsin alkol kontrolü yapsınlar bakak kimmiş suçlu. Pis sarhoş.
Ne?
İyi günler beyefendi.
İyi günler memur bey.
Ehliyetinizi görebilir miyim?
Pes vallahi memur bey.
Bak memurla ne biçim konuşuyorsun?
Ya memur bey, sizin birbirinizden haberiniz yok mu?
Nasıl yani?
E, dün aldığınız şeyi ertesi gün niye geri istiyorsunuz ki?
Ne dersin?
İyi günler beyler.
İyi günler memur bey.
Hayırdır memur bey?
Hadi bir aşağıya alabilir miyim siz?
Oğlum sen hadi, ben hallederim.
Buyur memur bey, suçumuz nedir?
Emice hız sınırını aşmışsınız.
Başka bir memlekete mi çıktı?
Ee Emice çok az kaldı.
Kaç kilometre kaldı?
Bu hızdan giderseniz kırk on kilometre kadar var.
İyi iyi.
Dokuz defa kırmızı ışıkta geçmişsiniz. Radarla tespit edildi. Ehliyetinizi alabilir miyim beyim? Ehliyetinize üç aylık el konulmuştu beyim.
Ne diyorsun memur bey? Torunumun yaşayabilmesi ancak şoförlük yapmasına bağlıdır.
Çok iyi değilsin Emice de başkalarının da yaşayabilmesi ancak torununuzun şoförlük yapmamasına bağlıdır.
Ne dersin?
İyi günler.
İyi günler memur bey.
Ehliyet ruhsat görebilir miyim?
Şey, bir saniye memur bey.
Estağfurullah, estağfurullah.
Memur bey kible ne tarafa dur?
Ha, ha böyle diyorum.
He.
Estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Allah. Allahu Ekber. Allah'ım Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. A Kardeşim, bu ne namazıydı böyle iki saat kıl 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 bitiremedin onu ya.
Bilmeyeyim için trafik namazıydı.
E, ne zaman bitecek bu trafik namazı?
Siz buradan gittiğiniz zaman bu namaz da bitecekti.
Nasıl? Allahu Ekber.
Çekil! Çekil!
Dur ya dur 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 lan dur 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 beni dur. İn aşağı bakayım. İn aşağı.
Az kaldı yazdık seni ya.
Lan hemşerim bu ne biçim geliş böyle?
Yahu komiserim arabanın frenini tutmaya için duruyorsun onu mu?
Hem de yaya yolundan gel- geliyorsun, yaya yolundan girmişsin.
Yahu komiserim ana yola giremedim ki girdik ya yola ne edeyim?
Ulan bu arabanın haline böyle. Senin bu farların haline böyle, farlar kırık.
Yahu komiserim bizim mahalledeki uşaklar insan değil hepsi velet. Kirlet arabanın fareni. Ya fare dünya kadar para alamayayım ki.
Ulan ya bu silecekler? Silecekler de mi kırık?
E, geçen bir rüzgar esti ya kirdini.
Çalışır bakayım.
Ya komiserim çalışıyorum da kilosun mu?
Silecekler çalışmayı mı?
Yok çalışmayla.
Farlar da çalışmayı.
Yok.
Ehliyet ruhsat alayım.
Ha komiserim şimdi bak. E, ruhsatım var ama ehliyeti bizim emice var. <laughs> Yenge biri rahatsız. Trabzon'a hastaneye götürecek dönü. Bizim emice de ehliyet yok. Dedi bana İdris ver ehliyet. Ya kire emmi emice mi? Verdim ehliyeti. Ben de ehliyet yok şu anda.
Beyefendi size yüz Y T L ceza yazarım.
Ya komiserim gözünü seveyim ne yüzlü etelesi ya. Etme etme. Ya, ya hallet.
Ettim bile. Al bakayım.
Şimdi iyi mi ettin? Sen zaten baştan beri kafaya koydun bana ceza keseceksin diye. Tamam kes. Kes de yani. Suçumuz ne onu bilelim. Hiçbir şey anlamadım ki. Suçum ne benim?
Nasıl?
Hop bir dakika beyler, bir durun ya. Ha bir durun bakalım.
Durdum.
Ya bir iner misiniz aşağı beyefendi? Hadi. Beyefendi siz de iner misiniz aşağıya? Beyefendi aşağıya iner misiniz?
Ama, ama memur bey şimdi biz seni arabamıza davet etsek bir acı kahvemizi içsek. Hani he?
Ya gerek yok beyefendi, aşağıya alayım sizi. Bir zahmet hadi.
E şimdi sen bizim acı kahvemizi içmesen olur mu? İçerim ya, misafirperverek biz. Olmazsa mazot içerim.
Ya memur bey biz simidimizi yiyin bak, direksiyon simidimiz de var abi.
Ya. Ya kardeşim işimiz gücümüz var, uğraştırmayın bizi. Bir in aşağı kardeşim sen de ya hadi.
Memur bey bizi oyalama. Bizi oyalama, acil işimiz var.
Yok ya.
Ha.
Ulan zil zurna sarhoş olmuşsunuz. Ne acil işiniz var imiş peki?
Ha, ha, ha bu arkadaşım var ya bu arkadaş. Bu hamiledir. Bunu ben ha, doğum yapma hastaneye götürüyorum.
La, ha bu muydu hamile?
Ha, hamiledir, acilen götürmem lazım.
La siz bana dalga mı geçiyorsunuz? La bu kadın mıdır? Koskoca adam. La bunun neresi hamiledir ya?
Adam. Bu, bu bıyığı da var. Vay hıyar vay. Ya haklıymışsınız memur bey. Ya vallahi beni de kandırdı. Vallahi beni de. Ya kimseye güven olmayın ya bu devir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.